Şimdi etrafı kolaçan ediyorum ve Sera Tokdemir'in yanına gidelim mi? Merhaba Sera.
Aa, selam.
Nasılsın acaba?
Süperim.
Neden Kozmo?
Çünkü ben bir Cosmo Girl'üm.
İşte bu kadar. Devam ediyoruz. Kozmo konuklarının arasına dalıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
<laughs> Harikayız efendim. Harika insanlarla harika bir birliktelik yaşıyoruz. Kozmo ekibimizle, sevgili dostlarımızla birlikte. Çok heyecanlıyız, mutluyuz.
Siz nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi efendim?
Süper, harika bir hafta sonu geçiriyoruz Cosmopolitan ve ekibiyle. Her şey muhteşem.
İyi ki geldiniz. Siz ne dersiniz?
Merhaba, ben de çok keyifli bir hafta sonu geçiriyorum. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
I'm going to get there and hope we will meet there. Going to get there and hope we will meet there.
Sucuk ekmek mi yiyorsun?
Müthiş. Denemek ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Ben birazdan yiyeceğim.
Aa,
Nasıl vakit geçiriyorsun?
süper. Gayet keyifli yani. Her yerim ağrıyor çünkü böyle tüm gün kayak yaptım ama ne yapalım?
Peki sana çok özel bir soru soracağım.
Evet, dinliyorum.
Neden Kozmo?
Neden Cosmo? Eğlence işte, ne yapalım? Böyle bir weekend'i uzun zamandır yaşamadım.
Merhaba Özge.
Merhaba Özlem.
Setlerden arta kalan vakitlerinde Özge'yi burada yakaladık.
Evet.
Nasılsın? Nasıl geçiyor vakit?
Ya çok iyiyim. Aslında ben de soğuk bir yerden geldim.
Nereden?
Köln'den geldim ben de.
Çöl.
Evet, Kehribar dizisinin çekimi için gittik.
Hangi çöl?
Müthiş soğuklarda, yağmur altında, dış çekimler. Yorulduk ama bir yandan çok eğlendik. Çok da güzel çekimler yaptık.
Ve seni burada dinlendiriyor muyuz?
Aynen öyle. Yani uçaktan indim. 2 gün durdum. Yine soğuğa buraya geldim ama bu sefer sadece keyif için.
Peki sana o önemli soruyu soruyorum. Neden Kozmo?
Neden Kozmo? Kozmo bence kadın.
İşte.
Kozmo bence yaşama sevinci, sevimli testler, çeşitli makyaj, kıyafet önerileri. İşte ne bileyim uçak yolculuklarımızın ya da kahve içtiğimiz keyifli anların sıcak eşlikçisi. O yüzden.
Aynı fikirdeyim Özgeciğim. İyi ki aramızdasın.
Ben de öyle.
Çok teşekkürler geldiğin için.
Çok teşekkür ederim. Her şey için teşekkürler. Harika bir organizasyon yapmışsınız.
Olgun.
Efendim?
Nasılsın?
Gayet iyiyim, çok keyifliyim, sen?
Çok iyiyim. Neredesin?
Şu anda Palandöken'deyiz.
Ne yapıyorsun peki?
Sen? Valla Cosmopolitan'la beraber eğleniyoruz şu anda. Gayet keyifliyiz. Neden Kozmo?
Neden Kozmo?
<laughs> Ben
<laughs> Niye bana soruyorsun? Ben bir Kozmo kadını olarak sana soruyorum. Bir Kozmo Man olarak kapağımızdı. Hangi aydı?
İnan hatırlamıyorum.
Çok ayıp.
Ben bir Kozmo man'im yani, sonuç olarak bir aylık bir olay o değil diye tahmin ediyorum. Ama neden Kozmo deyince, Kozmo olmak sadece güzel ve yakışıklı olmak değil bence. Çok daha ötesi olmak. Yani bir bütün olmak, bir insan olmak, iyi bir insan olmak, insana etrafına enerji vermek gibi bir şey. Kozmo olmak güzel bir şey. Ben Kozmo olmaktan memnunum yani. Çok mutluyum.
Biz sana ekip olarak aşığız Olgun. Bunu burada itiraf ediyorum.
İnanın ben de size karşı boş değilim. <laughs> Hepinizi seviyorum.
İyi ki buradasın. İyi ki geldin.
İyi ki buradayız gerçekten ya. İyi ki. Teşekkür ediyoruz sana. Bu yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
İsmail'e de.
İsmail'e de, İsmail.
Cem.
Merhabalar.
Nasılsın?
Valla süperiz ya. O kadar iyi geldi ki bu tatil. Gerçekten.
Neredesin acaba?
Şu anda Erzurum'da Palandöken'deyiz. Kozma'nın organize ettiği davetteyiz. Sway Otel'de. Çok
Bize bir şarkı söyler miydin?
<laughs> söylerdim. Ama öyle yağma yok yani. Şu anda söylemeyeyim.
<laughs> Şaka yapmıştım zaten, denemiştim. Cem, çok ciddi bir soru soruyorum sana.
Lütfen, çok ciddiyse o zaman şöyle geçelim.
Neden Cosmopolitan?
Neden Cosmopolitan? Ya Cosmopolitan benim daha önce de röportaj verdiğim, severek röportaj verdiğim ve her zaman severek yer almak istediğim bir dergi, takip ettiğim bir dergi. Kendimi daha yakın hissettiğim bir dergi. O yüzden böyle de sıcak bir parti, sıcak bir tatil organize etmiş. İçinde yer almak istedim seve seve. Yani konserlerimden dolayı da o an müsaittim. Hemen değerlendirmek istedim.
İyi ki geldin. Bir itirafımız var.
Lütfen.
Ne olduğunu merak ediyor musun?
Ettim şu anda.
Korktun mu?
Biraz. Benimle alakalıysa evet. <laughs>
Biz seni çok seviyoruz.
Ay sağ olun. Çok teşekkür ederim. Vallahi ben de sizi çok seviyorum.
İyi ki geldin, iyi ki buradasın.
Çok çok sağ olun.
Bir dahaki eventlerimizde yine başrolde olacaksın, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Seve seve her zaman. Gerçekten çok keyifli bir ekipsiniz.
I'm going to get There and hope we will meet there. Going together and hope we will meet there.